Evet, dünürüm bizi çağırmıştı. Bu hafta sonu dünürüme misafir olduk. Daha önce gittiğimde çiğ köfteyi çok merak ediyordu. Benim çiğ köftemden hiç yememişti. Bir dahakine geldiğimde söz yoğururum sana demiştim. Sözümde durdum. Giderken ev biberi aldım yanıma. Çünkü ev biberinden daha güzel olur çiğ köfte. Hazır biberlerde o kadar güzel olmuyor. Ya da biz alıştığımız için bize öyle geliyor. Neyse ki dünürümün de çiğ köfte tepsisi varmış. Tepsiyi götürmemiştim yanıma. Bahçeye serdim sofrayı, kurdum tezgahımı, yoğurmaya başladım. Ee, bu çiğ köfteyi yumurtalı yaptım. Çünkü benim damadım etli sevmiyor, içinde etli olunca yemiyor. Üstüne ne gider güzel? Tabii ki de kaçak bir çay ve semaverde demlenmiş bir kaçak çay. Semaveri yaktım, çayımı demledim. Ee, çay tam böyle akşam üstüne denk geldi. Biliyorsunuz gün batımında çay çok güzel oluyor. Hava da biraz serin olunca çayın tadına doyum olmuyor. Hele bir de çay kaçak olunca. Neyse, çayımızı içtik. Gün batımını izledik bahçede. Çok güzel oluyor. Böyle bir yerim olsun isterim. Muhabbet güzeldi. Samimiyet vardı. Ve ertesi günü dedim ki biraz asmadan üzüm toplayayım. Koruk ama eşkiydi, tam olmamıştı. Bu sene iyi tutmamış. Dünürüm öyle söyledi. Bu sene üzüm çok tutmamış. Koruk olarak kaldı. Ben mısır toplamaya çalıştım. Ee, o kadar basit de değilmiş mısır toplamak. Zorla koparmaya çalışıyorum, koparamadım. Biraz zorlandım gördüğünüz gibi. Yani bazı şeyler dışarıdan basit görünür ama o kadar kolay değil. Bir de Esma dedi ki anne közde kahve yapalım. Tamam, ateşimizi yaktık. Odunlarımız köze dönüşünce kendimize kahve demledik. Şey kahve yaptık. Hem de en köpüklüsünden. Ve tadına bakıyoruz. Çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi elimde hem su kabağı var bir de bal kabağı. Bu omuzumda asılı olan su kabağı. Elimde olan e, bal kabağı. Bal kabağından tatlılar yapılıyor. Su kabağında da e, Urfa'nın meşhur su kabağı yemeği var. Ve şelaleye gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir e, Aydınpınar Şelalesi'ne gidiyoruz. Meşhur. Çoğu kişi bilir. Düzce'de birçok şelale var. E, buna gittik ve ben şelale, Karadeniz Şelalesi'nin önünde Mardin kıyafetimle Reyhani oynadım. Biraz değişiklik seviyorum sanırım. Böyle tuhaf bir <laughs> değişiklik oldu biraz. Herkes kıyafetime bakıyordu, dikkat çekti. Gördüğünüz gibi yavrum köpeğinde e, bir patisi kırık. Kıyamam ben ona. Biraz kendini bana sevdirdi. Sonrasında e, başkaları çağırdı tabii. Gitti. Yemek istiyordu sanırım. Ve bu ikinci şelale.
Diğer şelaleye gittik Esma Nur'la. Baya bir merdiven iniyorsun. Baya ama. Güzeldi, kalabalıktı. Ee, onun için videoyu çok çekemedim. Arkamızda bir grup vardı. Turla gelmişlerdi sanırım. O şelale çok daha güzeldi. Hatta bir şelale daha varmış. Ama bu tüm bu şelalelere gidebilmek için sanırım baya birkaç gün kalmak gerekiyor. Değişik yerleri seviyorum. Bir dahakine görüşürüz.